Bize mont getirdiler, bot getirdiler. Serdar abiye ve e, ve e, Veysi amcaya teşekkür ederiz. Çok sevindirdiler bizi. O yüzden onlara çok teşekkür ederiz.
Her yıl onlarca köy okullarımızı sevindiren kıymetli dostlar, arkadaşlar var Midyatlı ve dışarıdan gelen hayırsever dostlar. Bugün de biz de onlara eşlik edip çocukların bu mutluluğuna, sevinçlerine ortak olsun istedik. Çocuklara güzel armağanlar, hediyeler getirdiler. Destek veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Veysi Muhtar'a teşekkür ederiz. Bize ayakkabı getirdiler, bot getirdiler. Selam, selamı onlara söyle.
Bize mont getirdiler, bot. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Hayırsever arkadaşlarımız köyümüzdeki ilkokul çağındaki çocuklara hediyeler getirdi. Hem mont olsun hem ayakkabı olsun. Biz çok mutlu olduk, çocuklar çok mutlu oldu. Bu tür şeylerin hayırsever insanlardan bekliyoruz. Başka okullarda da aynı şekilde devam etmelerinizi talep ediyoruz.
Bu çocukları her sene böyle sevindiriyoruz. İyilik hiçbir çıkarsız. Bu çocukları böyle sevinci bizi de sevindiriyor. Çocuklar bizim için çok önemli. Onları sevindirmek, biz de seviniyoruz. Çocukları sevindirmeye devam edeceğiz.